Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye adlı romanından alınan bir parça arkadaşlar. Gözlemci bakış açısıyla yazılmış, yazar gördüklerini anlatmış. Öyküleme tekniği elbette ki roman olduğu için gerçek hayatta olabilecek tipler var işte. Köyde görebiliriz, ağa görebiliriz, imam görebiliriz, öğretmen görebiliriz. Diyalog tekniği var. Karşılıklı konuşmalar bakın. İç konuşma tekniği yok. Yani kahraman kendiyle konuşmuyor. Cevabımız D seçeneği. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? Bir romandan alınan parça arkadaşlar. Öyküleme tekniği var, diyalog tekniği var. Bakın karşılıklı konuşmalar. İç konuşma tekniği kullanılmıştır. Kendi kendiyle konuşuyor. Gerçek hayattan alınabilir. Böyle tipler görebiliriz. Gözlemci değil, kahraman bakış açısıyla oluşturulmuş. Ruhumun üstünde bir ağırlık duymaya başladım diyor bakın. Cevabımız A seçeneği. Oğuz Atay'ın arkadaşlar Tutunamayanlar romanından alınmış bir parça. Bu modern romandır. Yani modernizmi esas alan romanlardandır. Modernizmi esas alan romanda manevi milli değerler yüceltilmez. Serim düğüm çözümü bulunmaz arkadaşlar. Yani bizim alışık olduğumuz olay akışı yoktur. Toplumu aydınlatmak için fikirler yoktur. Yani toplumcu bir roman değildir elbette ki. Yerel söyleşilere yer verilmez. Bireyin iç dünyasını anlatır. Bireyin iç dünyası, bireyin toplumda uzaklaşması ve yalnızlaşması anlatılır. Bilinç akışı, iç monolog teknikleri kullanılır ki var burada. D seçeneği doğru cevap. Modernizmi esas alan romanlarda arkadaşlar. Bu parçada olduğu gibi. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar adlı romanı. Bu romanlarda bilinç akışı tekniği çok çok kullanılır. Bilinç akışı tekniği nedir? Orada kahramanın, burada Turgut Özben var, Turgut demiş. Düşüncelerini olduğu gibi aktarıyorsa buna bilinç akışı tekniği diyoruz. Yani bilinç akışı şeklinde fikirlerini, düşüncelerini ne düşünüyorsa hakim bakış açısıyla olduğu gibi aktarır. Cevabımız A seçeneği paragrafımızda, yani romandan alınan parçamızda daha doğrusu bilinç akışı tekniği kullanılmış arkadaşlar.